Merhabalar, izin belgeniz var mı?
Evet, var.
Hafta sonu sokağa çıkma yasağı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ben kurallara uyan bir insan olduğum için mecbur olmadıkça dışarıya çıkmıyorum ama artık insanlar evde çıldırdı. Yazık, bizim yan komşu Hatice teyze vardı. yirmi yıldır oğlunu ekmek almaya gönderemeyip kendi gidiyordu gariban. Şimdi hafta sonları oğlunu görüyoruz. Saatte beş kere ekmek almaya gidiyor. Polis falan sorarsa bahanesi hazır zaten. Geçen sene komşunun evden kokular geliyordu. Belediyeyi aradık, hani ne bu koku diye. Komşunun evi çöp ev çıktı. Şimdi Çiğdem'i çit diyorlar, çöp konteynerine koşuyorlar. Çiğdem'i çit diyorlar, çöp konteynerine koşuyorlar. Ya geçenlerde bizim kuzenlerin evde bir şey kalmamış. Hani insanlık namına iki üç bir şey alayım dedim. Bana dedi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Halbuki aylık alışverişlerini hafta sonuna saklıyorlarmış dışarıya çıkmak için. Bir hafta boyunca evde tahta kemirdiler, yine de markete gitmediler ya. Kısacası insanlar sıkıldı. Bu virüs hafta içi bulaşmıyor da hafta sonu mu bulaşıyor ya? İzin kağıdım falan da yok vallahi, yalan söyledim. Cezadan falan da korkumuz yok. Yazıyorlarsa yazsınlar.